Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ortak ev sahipliğinde gerçekleşen iki bin yirmi beş Avrupa Günü Gaziantep programı kapsamında Başkan Fatma Şahin ve A B Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Thomas Hans Ossowski basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Birlikte Avrupa Günü kutlamalarının üçüncüsünü ve son e, Avrupa Günü kutlamasını bugün Gaziantep'te gerçekleştiriyoruz. E, ve e, bu
Kendi ülkemizde terörsüz Türkiye'yi konuşuyoruz. Gaziantep aslında terörsüz Türkiye modelinde Gaziantep modeli en uygulanan model. Ee, şu anda üç yüz bin çalışanın olduğu organizede Avrupa Birliği'nin makinelerinin Almanya, Belçika, Hollanda başta olmak üzere birçok makine sanayinin gelip bizim kendi sanayicilerimizle birlikte ortaklık yapıp nasıl işbirliği yaptığını ve nasıl ihracat yapma kapasitesini artırdığı zaman altı organizesiyle büyüyebildiğini bize gösteren bir örnek. Terörsüz Türkiye'de Gaziantep modelinde dili, dini, mezhebi, cinsiyeti ne olursa olsun bir arada yaşama modelidir. Bu aslında İpek yolunu kalkınma yoluna, baharat yolunu kardeşlik yoluna dönüştüren modeldir. Bu aslında bizi bin dört yüz yıl önce sevgili Peygamberimizin veda hutbesinde Acemin acem olmayana üstünlüğü yoktur dediği bir modeldir. Dolayısıyla gelen soru, gelen cevapta gördüğümüz şeylerde aslında daha çok bir araya gelmemiz, daha çok konuşmamız gerekiyor. Hazreti Mevlana'nın barış kalpte başlar dediği şeyde aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşır diyor. Dolayısıyla biz Büyükelçimizle ve bu salonla e, Filistin'in ne kadar insani olarak desteklendiğini gösterdiğini e, ve her konuda aynı şeyi düşünmemiş olsak bile çocukların öldürülmemesi gerektiğini söyleyen bir bakış açısıdır bu. Elbette nasıl yüzlerimiz farklıysa düşüncelerimiz de farklı olabilir. Bu demokrasidir. Çokluk içinde birliktir. Daha önceki Kadim Diyanet İşleri Başkanımızın söylediği çok önemli bir şey var. İslam medeniyetinde diyor, havra, kilise ve cami yan yanadır. Bu ötekine saygıdır. Bu Allah'ın vahdet sıfatıdır ve bizim kendi medeniyetimizin de bize verdiği talimattır. O yüzden neden olmazlarla bir araya gelip olmazları çoğaltacağımıza Nereler olabilir, gelin birlikte olmazları da olduralımız dediğimiz bir modele ihtiyacımız var. Yani bütün Türkiye'de terörsüz Türkiye konuşulurken Gaziantep modelinde terörsüz kalkınma, sanayi kalkınması, Avrupa Birliği'nden gelen turistlerin e, kültürel mirasının gelip burada yerinde gördüğü yirmi iki müzenin beş antik kentin olduğu, Avrupa Birliği e, Arkeoloji Enstitüsü'nün e, yıllar sonra e, yasayla kurulduğu bir şehir bu. Ecdat bunu başarmış. E, kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk bunu başarmış. Yurtta barış, dünyada barış diye. E, son elli yılda bizim verdiğimiz şehitlerimize baktığımız zaman da terörsüz Türkiye bizi çok heyecanlandırıyor. Hem bunu ülkemizde hem bunu bütün dünyada sağlamamız lazım. Burada birbirimizi suçlayarak değil, birbirimizi anlayarak, empati yaparak, insani değerleri çoğaltarak, iyileri kümeleştirerek, kötülüğü uzaklaştırarak çözmemiz gerekiyor. Çözüm yine bu salon olacak, çözüm yine Gaziantep modeli olacak, çözüm yine Avrupa Birliği ile daha sıkı çalışmaktan geçecek ve oturup anlaşamadığımız konuları da anlaşana kadar aynı masada oturup aynı sofrada yemeği yiyip ve insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışının gereğini yapmamız lazım. O yüzden bu süreçlerin mantıklı, makul, empati yaparak, birbirimizi anlayarak yapmamız gerekiyor. Ukrayna'da ölen bir çocuk da benim çocuğum. Gazze'de ölen çocuk da benim çocuğum. Ben bir anne bakışıyla dünyaya bakıyorum ve bugün Cumhurbaşkanımızın İstanbul merkezli e, arabuluculuğu, esir takası da aslında bu duruşun e, bir Türkiye modelidir. E, Gaziantep modeli, Türkiye modeli, Avrupa Birliği ilişkilerimiz dünyada barış, yurtta barışı sağlayana kadar da biz çalışmaya devam edeceğiz. Bunun için de çok gerekli. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Fatma Hanım, Sayın Vice Governor, Deputy Governor, Sayın Bülent Bey, Sayın Konuklar, iyi akşamlar ve merhaba. It's a great pleasure for me to be here for the second time now in this beautiful city under the great leadership of Fatma Şahin. It's um, um, a lighthouse here in, in Turkey, Gaziantep. And uh, you certainly deserve this prize. And uh, I would like to congratulate you and your citizens to, that you worked so hard to receive this prize, and it will certainly be a great event once the official handing over ceremony by the Council of Europe will take place. And I hope I will be then again here in this beautiful city.
But we decided to have our third Europe Day reception after Ankara and Istanbul here in Gaziantep. Why? Because we wanted to honor, to pay our respect, and to show our empathy for the great resilience Gaziantep has shown over the past years. I mean, you have shown so much solidarity and resilience after the horrible earthquake. And you have shown also a lot of solidarity with the refugee population coming from Syria. So certainly uh, Gaziantep has, is, a, is a model town. And we wanted to uh, show our respect for these great achievements and this great performance by having our Europe Day not only in Ankara and in Istanbul, as we do it traditionally, but also here in Gaziantep. So um, it is also a special year because the Schuman Declaration is seventy-five years now old. You know, Robert Schuman, a few years after he started this whole enterprise, and you know, we started with coal and steel. That was the beginning. We had a community of coal and steel of uh, six member states of the European community at the time, because he wanted to create some concrete solidarities, some concrete interdependencies, especially after the devastating Second World War and all the atrocities which took place. He wanted to orient the uh, regard, the look of everyone to the future and say we create now very concrete uh, solidarities. But a few years later he said,
Teşekkürler, sağ olun.